Ekranların sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu izleyicileri kendine hayran bırakan oyunculuğu ve güzelliğiyle dikkat çekiyor. Hem kariyeri hem de özel hayatı ile gündemden düşmeyen Türkoğlu sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettirmeyi başarıyor. Başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu geçtiğimiz günlerde düzenlenen bir ödül törenine katıldı. Güzelliği ve zarafetiyle dikkat çeken Türkoğlu'nun kıyafeti kadar törendeki eşlikçisi de ilgi odağı oldu. Güzel oyuncuya bu özel gecede sevgilisi Ata Ayyıldız eşlik etti. Güzel oyuncuya törende eşlik eden sevgilisi Ata Ayyıldız da sade ve şık stiliyle beğeni topladı. Sıla Türkoğlu ödül töreni için seçimini ünlü modacı Özgür Masur'un tasarımlarından yana kullandı. Siyah ve parıltılı detaylara sahip şık elbisesiyle kırmızı halıda boy gösteren oyuncu şıklığıyla büyük beğeni topladı. Gecede giydiği elbise sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Bazı kullanıcılar Türkoğlu'nun elbisesine övgüler yağdırırken, bazıları ise kıyafeti eleştirdi. Elbisenin tasarımı kadar fiyatı da konuşulanlar arasındaydı. Türkoğlu'nun ödül töreni için tercih ettiği bu özel tasarım kıyafetin değeri tam 65.000 TL olarak açıklandı. Bu astronomik rakam sosyal medyada hem şaşkınlık hem de eleştiri yarattı.